Keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. Thank you.
We're driving cars on a Mars.
Uzun bir aradan sonra ilk defa Sri Lanka'ya gidiyorum.
Stars tonight.
Sri Lanka yolculuğunda E Y ile Türk Hava Yolları ile giderseniz Male'de duruyorsunuz. Male, Maldiv'in başkenti. Burada duruyorsunuz. İnmeden devam ediyorsunuz. Şimdi de Maldivler'den Kolombo'ya doğru havalanıyoruz. Sri Lanka'ya Maldivler üzerinden gitmenin en güzel yanı tabii bu adaları görmek.
We're driving cars on a Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight.
Evet, şimdi havaalanından çıktım. Çok basit bir prosedür. Pasaport kontrolden geçiyorsunuz. Orada bir değişiklik yok zaten. İkinci olarak valizinizi alıyorsunuz. Valizinizi aldıktan sonra da P C R testinizi ve aşı sertifikanızı gösterdiğiniz, bir de ekstradan aslında oradaki bilgiler var ama yine de yeni bir form doldurmak için doldurtuyorlar. P C R testiniz varsa, aşınız varsa, formu da doldurduysanız zaten, e, oradan da geçiyorsunuz. Sonra sizi burada Himaşa karşılıyor. Ben de şu an Himaşa'yı bekliyorum. Evet. Himaşa'nın arabası bu. Bizi bu arabayla alıyor. Şimdi eşyaları yerleştireceğiz. Havaalanından çıktıktan sonra sizi bu arkadaş karşılıyor, Himaşa. Himaşa'nın böyle güzel bir arabası var. Bu arabayla sizi karşılıyor. Sonra bir, bir buçuk saat sonra falan Mellow'da biz de buluşuyorsunuz. Çok güzel bir yol. Gitmesi de keyifli bir yol. Yemyeşil zaten etrafı görüyorsunuz. O yüzden ben Karadeniz'e çok benzetiyorum. E, ve bol bol Himaşa'ya soru sorabilirsiniz. Kendisi, e, bizim hem tuktuk hem de, e, airportlarda şoförümüz. Bir buçuk saat sonra dediğim gibi bu yol bitiyor.
මේ මං එඩිට් එකෙන් කතා කරන්නේ මොකක්ද?
Ve sizi karşılıyoruz Mellow'da.
ආ හරි මං අද දවස මං හිතලා කතා කරන්නේ.
Uçaktan indikten sonra çok basit bir süreç var. Uçaktan iniyorsunuz, pasaportunuzu hazırlayıp bir landing card, yani giriş varış kartı doldurduğunuz bir kısım var. Pasaport görevlisine o kartı veriyorsunuz, pasaportunuzu gösteriyorsunuz. Önceden vizenizi almanız gerekiyor. E T A nokta gov nokta L K sitesinden bize sorabilirsiniz eğer sorunuz olursa. Yetkili siteden almak önemli. Bazı fake siteler var. Onlar acenta gibi size farklı bir şey charge etmeye çalışabiliyor. Vizenizi aldıysanız zaten sistemde görülüyor. Pasaportunuz, o landing kartı da dolduruyorsunuz ve pasaport kısmından, pasaport görevlisi kısmından geçiyorsunuz. Ondan sonra valizinizi alıyorsunuz. Havaalanının dışına çıkıyorsunuz ve dışarıda sizi işte exchange ofisler, Dialog, işte oranın Vodafone'u, Turkcell'i falan, e, karşılıyor. İsterseniz buradan sim kartınızı, data paketinizi alabilirsiniz. İsterseniz exchange yapabilirsiniz. Ben şahsen kendim yapmıyorum. Çok da tavsiye etmiyorum çünkü biraz daha pahalı oluyor buralarda. En son havaalanının dışına çıkarken, yani Himeşa ile buluşmadan önce bir kısım daha var. O da sağlık kontrolü kısmı. Onun için de sizden P C R testiniz isteniyor. Aşı sertifikanızı gösteriyorsunuz ve yine o bankoda bir form daha doldurmanız gerekiyor. O formu dolduruyorsunuz. Ondan sonra artık Himeşa ile buluşuyorsunuz. Havaalanında Wi-Fi var. O yüzden Himeşa ile WhatsApp üzerinden de görüşebilirsiniz. Ondan sonra bu arabaya binip bir buçuk saat boyunca bir yolculuğa giriyorsunuz. Keyifli yolculuk, biraz kestirebileceğiniz, etrafı izleyeceğiniz yolculuktan sonra artık Mellow'dasınız.